Geldiniz. Sayın seyirciler, birçok çocuk uzayı merak eder. Çocuklarının bu isteklerini nasıl yerine getireceğini düşünen ebeveynler uzay İzmir'e taşındı. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'nın yanında üçüncüsünün İzmir'de bulunduğu uzay kampı Türkiye uzayı ayağa getiriyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'nın yanı sıra İzmir'de bulunan dünyanın üçüncü kampı yerli ve yabancı öğrencilerden büyük ilgi görüyor. Uzay kampı Türkiye ve diğer ülkelerden gelen taleplerle erkenden doldu. Çocuklara uygulamalı uzay bilimleri eğitimi verilen kamp programlarında takım çalışması, zaman yönetimi, problem çözme ve liderlik gibi sosyal yetileri de geliştirecek aktiviteler yer alıyor. NASA tarafından hazırlanan eğitim, eğitim simülatörlerinin kullanımı, sanal uzay mekiği uçuş görevi, uygulamalı astronomi eğitimi, farklı laboratuvarlarda bilimsel deneyler, sıcak hava balonu yapımı, termal dizayn aktivitesi, görev arması dizaynı ve model roket yapılıp uçurulması, uygulamalı fen ve uzay bilimleri altı günlük programdaki etkinliklerden bazıları. Kampta yerçekimi koltuğuyla ayda yürüme hissi de yaşanabiliyor. iki binde kurulan Uzay Kampı Türkiye, ellinin üzerinde ülkeden yüz bini aşkın katılımcıya eğitim veriyor. Kampta farklı ülkelerden gelen öğrenciler birbirleriyle dostluk kurup kültürlerini tanıyor. altı günlük Türkçe programı altı yüz, İngilizce programı fiyatları ise altı yüz altmış dolar. yedi ila on bir yaş arası çocuklar aileleriyle beraber aile programına katılabiliyor. Uluslararası yaz kampı programları on Haziran'da başlayacak. Uzay Kampı Türkiye Halkla İlişkiler Müdürü Emre Aday kampa büyük ilgi gösterildiğine dikkat çekti.
Hem okulda takip ettikleri konuları destekleyecek hem de e, bireysel yaşamlarında e, ihtiyaç duyacakları takım çalışması, zaman yönetimi, kendi başına iş yapabilme gücü gibi konularda bireysel anlamda da onları geliştirecek çok geniş yelpazede bir eğitimimiz var. Bu vesileyle hem Türkiye'den hem e, Türkiye'nin komşu ülkelerinde bulunan okullardan, ülkelerdeki okullardan e, çok büyük bir talep var. E, yaz dönemini doldurmuş durumdayız. Şu anda rezervasyon alamıyoruz.